Merhaba arkadaşlar, Borsa Analizim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte GESAN yani Girişim Elektrik Sanayi hissesinin teknik analizini detaylı bir şekilde ele alacağız. Videoların izlenme oranları ve geri dönüşleri benim için hangi hisselere daha fazla odaklanacağım belirlenmesine kritik bir rol oynar. Bu yüzden videoları izlerken beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı ihmal etmeyin. Her geri dönüş benim için çok değerlidir. Şimdi hisseye bakalım. Hissemizde neyimiz vardı bizim? Bakın kırmızı olan düşen trend çizgisi ve bunu kırmasıyla beraber artık düşüş pozisyonu son buldu. Bunu nereden anlayacağız? Bakın zaten hissemiz bunu kırmadan önce bir testere hareketine girmiş ya da bir range pozisyonuna girmiş. Belli bir aralıkta kaldığını görüyoruz. Burada ise mal toplama sürecindedir. Şimdi düşen trend çizgisini kırdığı için kırdıktan sonra bakın bir onay da geldi. Onay geldi. Tekrardan bir yükseldi. Yükselmesi beraber elli iki nokta elli beş T L'de takılı kaldı ki birazdan bundan da bahsedeceğim. Şimdi buradaki çizgiyle vedalaşıyoruz. Birazcık daha yakına gelelim. Şimdi bu kesik kesik çizgisi olanlar, çizgiler nedir? Benim Fibonacci ile çizmiş olduğum destek ve direnç bölgeleridir. Hissemizde bakın sıfır nokta altı yüz on sekiz, yani buradaki nedir? Altın oran diye geçer globalde. Herkesin halk arasında globalde altın oran diye geçer. sıfır nokta altı yüz on sekiz kuvvetli bir destek ve direnç bölgesidir ki bunu görüyoruz. Nerede görüyoruz? Bakın kırılım yaptı ya. Kırılım yaptıktan sonra aa kırdı. Hadi hemen e, artık bu pozisyonu kapatalım değil. Kırdıktan sonraki iki üç günlük hareket dönemdir burada. Niye? Bunu gerçekten kırdı mı yoksa bir fake breakout mu? Görüyoruz ki burada bakın fake breakout geldiğini gördük. Gördük. Peki ne yapmış? Mesela yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi beş kırılım yapmış, değil mi? elli iki nokta elli beşin üzerine kapatmış. Ardından tekrardan bir yükseliş. Yükseliş yaptıktan sonra ne yaptı? Tekrardan bir elli iki nokta elli beş T L'ye geriledi, mumunu bıraktı. Ertesi günde ne yaptı? Açılış üzerinde yaptı. elli iki elli beşin ama otuz bir Ocak Cuma gününde artık elli iki elli beşin altına kapanışını yaptı. Yapması beraber ne gördük biz burada? Buradaki kırılım fake kırılım. Yani biz elli iki elli beş T L üzerinde iki üç günlük örnek veriyorum. on dört Şubat Cuma, hop on yedi Şubat Pazartesi geldi. iki üç gün Böyle bir kapanışını yaptı. Değil mi? Bakın iki üç günü kendisini onaylattık biz buraya. Yapması böyle beraber benim buradaki direncim artık burası iptal olup destek bölgesi olarak çalışmaya başlayacaktır. Peki bizler bunu nasıl takip edeceğiz? Bizler şöyle hisse bakın bir range pozisyonda testere hareketiyle ilerliyor. İlerledikçe de ne yapmış? Bakın burada ne göreceğiz? Burası bir mal toplama sürecini yavaştan hisse, elektrik sanayi hissesi e, mal toplama sürecine girdiğini söyleyebiliriz. Artı olarak da sizler de kırk beş ile elli iki T L arasında elli iki, elli üç, elli iki buçuk T L arasında hisseyi takip edebilirsiniz. Yani bu seviyeden ya da bu seviyeden alanlar e, kırk beş T L altında kapanış yaptığı anda bakın stop noktası olarak söylüyorum. kırk dört T L'yi stop noktası olarak belirleyebilirsiniz. Eğer ki hisse elli iki nokta elli beş T L üzerinde kapanış yapmasıyla beraber bizim bir sonraki hedefimiz altmış iki nokta yetmiş T L'dir. Hissede indikatörleri incelediğimiz zaman indikatörlerde bakın M F I var. Money Flow Index. Yani bu para akış indeksidir. Hacimle e, paranın endeksini bize gösterir. Hissede son zamanlarda bakın şuradan itibaren bir para çıkışı olduğunu görüyoruz hissede. E, trendimiz güçlenmiş. Güçlendikten sonra bir yataya bağlamış. Nötr trend. Ne düşük ne yüksek. Şu an trendimiz bizim nötr olarak hareket ediyor. M A C D indikatörüne baktığımız zaman da M A C D indikatörüne bakın kuvvetli e, yükseliş momentumunu görüyoruz burada. Buradaki nedir? Koyu yeşil mum yükseliş momentumunun kuvveti, açık yeşil mum yükseliş momentumunun zayıfladığını bize gösterir. Bunları unutmayalım. Toparlarsak hisseyi elli iki ile kırk beş T L arasında bakın on üç Kasım iki bin yirmi dörtten beri bir yatayda hareket ettiğini görüyoruz. Burası mal toplama sürecidir. Bu mal toplama süreci taba, kaba tabirle nedir? Küçük yatırımcı hissede azalmaya başladıktan sonra artık hissenin e, yukarı doğru ilerlemesidir. Ama küçük yatırımcı hala hissede daha fazla varsa ve ilerlemiyorsa tabii ki nedir? Hisseyi birazcık daha aşağı çekerek bıktırma sürecinden sonra hissenin tekrardan yükselişe geçmesidir. Anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.